Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Kalsın. Müzik kapalı kalsın arkadaşlar. Aa, sen hayırdır? Karelere. Hepimizi kareye çevirmeye çalışıyor. Bu da dünyanın kare olması anlamına geliyor. Hemen onları durdurmamız lazım. Arkadaşlar oyunumuzun çevirmesi. Arkadaşlar şunun Arkadaşlar ben daha önce hiç böyle oynamadığım için yani hep oynuyorum bu. Eskiden çok oynamışlığım var. Kaç kere bitirdim bu oyunu. Ama arkadaşlar hiç böyle şu andaki gibi sesi açık oynamadım arkadaşlar. Ee, hoppa. Çat kapı pırt. Allah be. Arkadaşlar bak o ben şimdi o, o kareye çarpınca böyle ay diye ses geldi arkadaşlar. O sesi hep duyuyorum. Ay şu zıplama efektindeki sesi hiç duymadım. İlk defa sizinle böyle şey yapıyorum. Arkadaşlar durun. Allah. Lan. Oğlum sana hayırdır lan?
Hayır. Allah senin. Arkadaşlar her level ilerlediğimizde oyun daha da çok zorlaşıyor. Hoppa. Oo, number number. Oo, number number. Hayır. Hayır. Tekerleri ısıt. Şöyle. Arkadaşlar son anda Muslera diyorum, başka bir şey demiyorum. Aha arkadaşlar bakın mesela. Burada böyle boğa var. Lan. Hayır o. Arkadaşlar onun altında sıkış kalırsanız arkadaşlar ölürsünüz. Nasıl çıkar kapı? Hayır. Oh. Arkadaşlar gidiyor. Hayır. Gitti gitti. <laughs> Arkadaşlar o gitti, biz de gideriz. Ama neyse ne ya. Bas gaza aşkım, bas gaza. <laughs> Arkadaşlar ya biz bu oyunu oynarken hep kuzenimle, kardeşimle, ablamla bu oyunu ilk önce kim bitirir diye böyle yarış yapıyorduk yani. Kuzenimle falan değil ama ablamla yapmıştım yani, ablamla.
Arkadaşlar, arkadaşlar ya. O bana bazen fake at, bir keresinde fake atmıştı arkadaşlar. Şöyle. Allah. Allah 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 Allah. Hoppa. Şimdi hop. Arkadaşlar bunu böyle tam da onun altına doğru getirmeye getirmeye falan çalışırsınız yani. Zor kapı olursunuz. Şöyle şöyle hop hop. Arkadaşlar onu hız, çok ama çok hızlı yapmanız lazım. Allah. Lan oğlum sen ne yaptığını sanıyorsun lan bana? Hoppala. Arkadaşlar orada eğer ona kendimi vurdurtmayı başarsaydım arkadaşlar işim biterdi. Hayır. Neyse arkadaşlar. Tekerleri ısıt. Tekerleri ısıt. Hadi. Yes! Ya!
Hayır. Olamaz. Hayır. Olamaz. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim. onuncu bölümdeyiz. Yarın onuncu bölümden devam edeceğiz. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bildirim tuşunu eğer açarsanız attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.